Son soru. Dostun kalbini kırmak ve açık sözlü ve dürüst olmak diye devam etmiş Beril. İlk, ilk, ikileminden birini seçmek zorunda kaldığımız durumlarda hangisi öncelik olmalı? Açık sözlü ve dürüst olmayacaksın, yalancı olacaksın ve dostun kalbini kırmayacaksın. Tamam. Hayat kurtarmak en önemli kural derler. O yüzden yalancı olmaya alışacağız. Çiğdem sormuş, dost haricinde başka insanlardan gelen kötülükler de Yaradan'dan geliyor mu? Her şey Yaradan'dan geliyor. O zaman onları da sevmemiz gerekmez mi? <laughs> Hayır. Hayır. Lütfen her şeyi grupta yapın. Tamam, Yaradan bize sevmemiz için tokat atmıyor başkaları vasıtasıyla. Doğru çevreyi seçmemiz için başkalarını kullanıyor. Ya Yaradan sadece bizi değişim yaşayabileceğimiz yere getirmek için, doğru çevreyi seçmeye getirmek için bizi hayatta hırpalıyor. Yoksa niye arayışa girdiniz? Kimse niye, niye arayışa girdik? Çünkü hayat sıkıştırıyor, diş macununu sıkar gibi. Hepimiz öyle çıkıyoruz diş macunundan. Kurtuluş arıyoruz. O yüzden de adam arayışa geliyor. Maneviyatta bu yüzden buradayız. Yoksa akşam bu saatte beni kim dinler? Kalpteki noktası var, çaresiz, loser, yapacak bir şey yok. Öyle.